Hepinize merhaba dostlar. G T A beşin otuz iki elli sekiz sürümünde Redux grafik modunun nasıl kurulacağını göstereceğim. Otomatik kurulum haline getirdim. Her şey çok kolay ve basit olacak sizin için, merak etmeyin. Şimdi direkt kurulum aşamasına geçelim. Redux modu nedir, ne işe yarar, F P S düşürür mü, online girebilir miyim gibi soruların cevaplarını verelim. Öncelikle Redux modunu kısaca bahsedersek bir grafik modu paketidir. Sadece grafiklerin kalitesini arttırmakla kalmayıp texture yani kaplamalarında bazı kısımlarda, atıyorum reklam panolarında falan onların değişimini sağlıyor. Arabaların üzerinde mesela Coca-Cola falan yazıyor. O tarz düşünebilirsin. Grafik kalitesini arttırıyor, bunu söyledik. Çevresel olaylara etkisi var. Yayaların davranışlarına etkisi var. Ragdoll dediğimiz bu bez bebek modu vardır. O yüklü geliyor içerisinde. Oyundaki oluşan hava olayları, yağmur, kar, çamur neyse işte bunların kesinlikle bir kalitesini arttırıyor ve şeklini şemalini de değiştiriyor. Güzel oluyor yani. Hele yağmur falan yağdığında işler bayağı güzel oluyor. İşte gece şimşek çaktığında falan zaten direkt hissediyorsunuz bu durumu. Oyunda bulunan silahların sesini falan da değiştiriyor. Aranma seviyenin son seviyeye ulaştığı zaman artık askeriye geliyor, polis gelmiyor. Bunun gibi şeyleri değiştiriyor. Birçok özelliği var aslında ama ben kabaca bahsetmiş oldum. Geldik diğer soruya, F P S düşürür mü? Yer yer düşürdü oluyor, yüzde on, yüzde on beş civarında. Ama bu düşüş sürekli değil. İşte bazı sahnelerde araçların pedleri yoğun olduğu sahnelerde ya da grafiğin kaplamaların çok fazla yoğun olduğu sahnelerde F P S'i bir tık düşürüyor, yüzde on, yüzde on beş civarında. Ki bilgisayarınız yeterince hızlıysa zaten bunu hissetmezsiniz bile. Çok düşük sistemi olanlar için bu F P S düşüşü hissedilebilir konuma gelebilir arkadaşlar. O yüzden sisteminiz eğer çok düşükse, en düşük ayarlarda işte otuz F P S'te yirmi beş otuz F P S'te zar zor oynuyorum diyorsan pek yüklemeni tavsiye etmem. Zaten V RAM kullanımını da bir tık arttırıyor. Ama yine şansını bir deneyebilirsin tabi. Bu modla online giremezsiniz. Onun da cevabını vereyim. Ayrıca orijinal olmayan oyunlarda da çalışıyor. Sadece sürümünün otuz iki elli sekiz olması gerekiyor. Geldik kurulum işleme. Şimdi açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indireceksin. Dostum bu arada sizler için bu modları hazırlıyorum. Bunun için de bir emek harcıyorum. Sen de bir destek olmak istersen beğeni tuşuna basarsan benim için yeterlidir. Çok teşekkür ediyorum. Bir de Instagram hesabımı takip alırsan başımın üstüne yerim var. Gelip bir selam çakarsın. Aleyküm selam. Açıklamada vereceğim Mediafire linkinden bu arşiv dosyasını indiriyorsun. Boyutuna kadarmış abi. iki nokta doksan bir gigabayt civarında diyor. Bunu indiriyorsunuz ve açıyorum. İçindeki şu klasörü de masa üstüne çekiyorum. Tamam, klasörü masa üstüne çektik. Artık işimiz bu klasörde. Modu kurabilmemiz için gerekli program Open dört. Open dördün de kurulumu kanalda var. Nasıl kurabileceğin konusunda o bilgi verdiğim bir video vardı. Çok önceden çekmiştim. Açıklama linkini eklerim. Rahatlıkla oradan yapabilirsin. Açılır açılmaz Tools kısmından Package Installer'a tıklıyorum. Klasörün içine giriyorum, attığımız klasörün içine ve burada G T A beş Redux otuz iki elli sekiz T F O I dosyası var bakın. Bunu aç diyorum. Zaten burada otuz iki elli sekiz ve önce sürümde destekler diye ben notumu düşmüşüm. Install diyerek kuruluma devam ediyorum. Burada kesinlikle mod folder seçiyorsunuz. Install diyoruz ve kurulum işlemi başladı. Kurulum işlemi hard diskinizin hızına göre değişecektir arkadaşlar. Bu kurulum bitene kadar bekleyin. on dakika on beş dakikada sürebilir. Hard diskinizde bu arada oyununuzun yüklü olduğu hard diskte bir elli altmış gigabayt yer olmasını tavsiye ederim. Yoksa kurulmayabilir, hata verebilir. Modu yaklaşık kırk gigabayt yer kaplıyor. Onu da söyleyeyim. Kurulum işlemimiz gördüğünüz gibi başarıyla tamamlandı. Installation succeeded diye sorunumuz yok. Tek bir şey kaldı. Attığımız dosyanın içinde atılacaklar otuz iki elli sekiz diye bir klasör var. Bunun içerisine girdiğimizde beş tane dosyayı kopyala, oyunumuzun kurulu olduğu yere şak diye yapıştır diyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz.
Ve işlem tamam. Oyuna girip test etmemiz kaldı sadece. Bu arada oyunun nerede kurulu olduğunu da bilmiyorsam bu konuda da bir rehber video çekmiştim. Onu da açıklama linkini eklerim. Şak diye oyunumuzu hemen hızlıca açalım ve Redux modumuz olmuş mu görelim. Evet, oyunum direkt açıldı ve Redux logolarını görmeye başladık. Ve karakterimiz sorunsuz bir şekilde geldi. Redux modumuz da tabii ki olmuş. Direkt anlıyorsunuz havanın kalitesinden, çevreden ve geceleri biraz daha böyle koyu oluyor Redux modunda. Video çekerken biraz sıkıntı olabiliyor. Yani videoda çok net gözükmeyebiliyor ama oynarken sıkıntı yok. Ben gayet seviyorum bu kasvetli havayı.
You know the drill.
Gördüğünüz gibi Redux modunda otuz iki elli sekiz sürümünde rahatlıkla yapabildik. Sorunsuz bir şekilde kullanabiliyoruz.
Yeah, I can be there.
Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim.
Traffic's stupid in that direction.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
I better leave now so I don't miss y'all.
Hoşça kalın.